Ahmet Arif'in 33 Kurşun şiiri 1943'lerde Kürtlere yapılan zalimce bir katliamın şiiridir, onun tarihe not edilmesidir. Ki o dönemlerde bunun haberleştirilmesi bile yasakken Ahmet Arif onu dizelerinde yazmıştır. Vurulmuşum, düşüm gecelerden kara. Bir hayra yoranım çıkmaz, canım aldılar ecelsiz, sığdıramam kitaplara. Şifre buyurmuş bir paşa, vurulmuşum hiç sorgusuz, sualsiz. Vurun ulan vurun, ben kolay ölmem. Ocakta küllenmiş közüm, karnımda sözüm var haldan bilene. Evet, direnenler kolay ölmez. Bedenleri toprağa karışır ama uğrunda verdikleri mücadele, o değerler toplumun içinde tıpkı dizelerinde nakşettikleri gibi o duygu ve düşünceler toplumda nakşedilir. Değerli Nazım Hikmet 61'de Kamuran Bedirhan şahsında Kürt halkına hitaben yazdığı bir mektupta Türk ve Kürt milletinin Anadolu'da kardeş olduğunu, Osmanlı sonrası emperyalizme karşı birlikte mücadele ettiklerini belirtir. Ancak Cumhuriyet sonrasında Kürtlere haklarının verilmediğinin altını çizer. Nazım'ın işaret ettiği bu tarihsel acıları geride bırakarak onurlu bir barışı inşa etmek hepimizin sorumluluğudur. Ahmet Arif'in anısını yaşatmak, Nazım Hikmet'in naaşını Türkiye'ye getirmek, kendi şiirlerinde resmettiği coğrafyada, toprakta defnedilmesini sağlamak, bugün barışı konuştuğumuz bu süreçte çok önemli, anlamlı bir adım olur. Kalıcı bir barışı inşa edebilmemiz için aynı zamanda hafızayı diri tutmak ve tarihle cesur bir şekilde yüzleşmek önemlidir. Bugün bizleri bu belleğe götüren ve bununla yüzleştiren sanatçılarımıza Nazım Hikmet ve Ahmet Arif şahsında sonsuz teşekkürlerimizi sunuyorum.